Bismillahirrahmanirrahim. Tarihi mezarların olduğu bir yer burası. Burada ne yazıyor? Okuyamıyorum. Nasıl ya? Bir dakika. Bu mezarlığın içi boş mu? Yoksa bu tarz böyle mi yapmışlar? Çökmüş mü? Şuradan içi görünüyor ama. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun içi çökmüş mü? Yoksa mezarlığı böyle yükseltmişler mi? Ben tam anlayamadım. Şurada da yine bir eski bir mezar taşı var. Flaşı açtım. Şurada da yine şöyle. Ama bu mezar niye böyle enteresan? Ben anlamadım. Yani şimdi bunun içi mi çökmüş? Şöyle, yoksa yükselti mi yapmışlar buna? Çünkü içi boş bu mezarlığın. Şurada da yine.